Merhaba arkadaşlar. Bugün aldığım direksiyon setinin kutu açılımını yapacağım sizlerle. Goldmaster rc-448 modeli. PlayStation 3, PlayStation 2 ve PC uyumlu. Öncelikle bir kutu açılımı yapalım. Goldmaster'ın son serisi olarak geçiyor bu. Evet, öncelikle bir gaz pedalımız var burada. Önce bunu bir açıp size göstereyim. Şöyle bir gaz pedalı. Girişi bu direksiyondan oluyor. Direksiyon setinin arkasında bir girişi var. Ve İçinden çıkanlarda bir adet kullanma kılavuzu ve CD'si var. Veya bilgisayarınız okumazsa bununla okutuyorsunuz. Ve başka bir şey direkt ve direksiyon setiniz. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi poşetiyle birlikte. Evet, direksiyon setimiz bu. Üzerinde 4 adet tuş var. Vitesi direksiyon setine bağlı bir şekilde yapılmış. Artı eksi, bir de sağ çapraz doğru çekerseniz geri vitesi oluyor. Sol tarafta tuşlar yapmışlar. Yani direksiyonun üzerini çok doldurmayıp kenara atmışlar. Şuralarda 2 adet led görüyoruz. Biri vitesin altında, biri bu sol tarafta klavyesinin altında. Bunu frene basarsanız buradaki led ışıklar yanıp sönüyor. 2 adet yeşil, 2 adet sarı, 2 adet de kırmızı var. Aynısı da bu tarafta var. Bu da gaza basınca yanıp sönüyor. Arkalarında F1 şanzıman vitesi var. Göründüğü gibi kabloları. Bir tanesi USB, PlayStation 3 ve bilgisayar ve PlayStation 2 kablosu var. Direksiyona bakılınca parlak metalik güzel bir dizayn olmuş. Çok güzel yapmışlar. Direksiyon hafiften bombeli. Derisi çok kaliteli gözüküyor. İşte dönme açısı da 270 derece deniliyor. Yani bu ideal bir orta derecede her türlü sizin işinizi görür.
İşte gördüğünüz gibi buralarda 4 adet kırmızı ışık yanıyor. Her sayının altında bir tane kırmızı ışık yanıyor. Işıklandırması böyle arka tarafında ise şöyle bir hani arabada bir araba esinlenmiş gibi 2 adet sağ sola cam far yapmış ama bunların ışıkları ben yandıramadım. Direksiyon setimiz bu şekilde. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda oyunla beraber çekeceğiz. Assetto Corsa oynuyoruz. Daha farklı oyunlarda bu direksiyon setini size oynarken daha çok tanıtımını yapacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.